Önce bir şeyi düzeltmek istiyorum. Sempozyum Düzenleme e, Kurulu Başkanı değil, kurulu üyesi olarak huzurunuzda bu konuşmayı yapmak için izninizi rica ediyorum. E, Sayın Belediye Başkanım, Atatürk Üniversitesi ve Artvin Çoruh Üniversitelerinin değerli rektör yardımcıları ve e, kıymetli katılımcı akademisyen arkadaşlarımız, meslektaşlarım, protokolün değerli üyeleri ve kıymetli katılımcılar, hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum ve hoş geldiniz diyorum. Artvin Çoruh Üniversitesi ve Yusufeli Belediyesi işbirliğinde hazırlanan üçüncü Yusufeli Sempozyumu e, gün boyu düzenlenecek oturumlarla Yusufeli'nin kalkınmasına ve gelişimine katkı sağlayacak politika, strateji ve çözüm önerilerini tartışacak, Türkiye'nin önde gelen akademisyenlerinin bu konulardaki görüşlerini dinleyeceğiz. Her şeyden önce yoğun programlarına rağmen bu sempozyuma uzaktan yakından iştirak ederek katılan ve aynı zamanda üniversitelerimizin değerli yöneticilerine ayırdıkları zaman için çok teşekkür ediyorum. Sempozyum boyunca bizi burada Türkiye'nin en yeni ve modern ilçesi Yusufeli'nde ağırlaması ve destekleri için Yusufeli Belediye Başkanı Sayın Eyüp Aytekin Beyefendi'ye ayrıca teşekkürlerimizi sunuyorum. Bu vesileyle sempozyuma başarılar diliyor ve gerçekleşmesine katkıda bulunan başta Düzenleme Kurulu üyemiz ve aynı zamanda rektör yardımcımız Profesör Doktor Sayın Atakan Öztürk Hocam, Bülent Sağlam Hocam ve Karabük Üniversitesi'nden Fatih Mehmet Parlak Hocam ve Artvin Çoruh Üniversitesi Yusufeli Meslek Yüksekokulu öğretim görevlimiz Fatma Nalbant Hocama da ayrıca özel teşekkürlerimi arz etmek istiyorum. Gerçekten bu süreç içerisinde çok özverili çalıştılar. Büyük emek ve çaba ortaya koydular. Burada bu hazırlıkların yapılmasında emeklerinin büyük olduğunu burada ifade etmek istiyorum.
Yusufeli Belediye Başkanı Eyüp Aytekin'i kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Saygıdeğer Cumhurbaşkanlığı Sosyal Politikalar Kurulu üyesi değerli hocam Murat Bey, Artvin Çoruh Üniversitesi Rektör Yardımcılarımız, Atatürk Üniversitesi Rektör Yardımcım, ülkemizin değişik üniversitelerinden sempozyumumuza iştirak eden çok değerli akademisyen kardeşlerim, değerli hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz. Üçüncü Yusufeli Sempozyumuyla sizlerle birlikteyiz. Tabii sempozyum çalışmalarımızın iki önce yapmış olduğumuz, önce uygulamış olduğumuz sempozyumlar var. Onlardan başlayarak bu fikrin ilk çıkışı, fikir babası, o arkadaşlarımız ifade ederek aslında konuşmama başlamak istiyorum. iki bin on yılında yine Çoruh Üniversitesi ve Atatürk Üniversitesi işbirliğiyle ki ilk yaptığımız, belki belediyelerin, bizim büyüklüğümüzdeki belediyelerin yapmış olduğu ilk sempozyumlardan birisiydi. Eski ilçe merkezindeydik ve hangi değerler üzerine oturuyoruz? Bu coğrafyanın tarihine, kültürüne, nelere, nelere sahibiz? Hangi fırsatlarımız var, ne tür tehditlerimiz var? Kültürel, coğrafi zenginliklerimiz nelerdir? Bunları tespit etmek adına geçmişten geleceğe bir Yusufeli sempozyumu yapmıştık. Ki o gün o sempozyumun yürütücüsü de Atatürk Üniversitesi ve Çoruh Üniversitesi birlikte yapmışlardı. Organizasyonun başında da Profesör Doktor Muammer Demirel hocamız vardı. Ki Yusufeli Belediyesi olarak şu an itibariyle otuz altının üzerinde yayınımız var. Basılı yayınımız. Ve bunların da bir anlamda Muammer abi fikir babasıdır. Bunu da ifade etmek isterim. Dolayısıyla sözlerime başlarken Muammer hocamın yakmış olduğu bu ilk ışıktan dolayı da kendilerine huzurlarında teşekkür ediyorum. iki bin on yılında yapmış olduğumuz sempozyumda elli altı bildirimiz vardı ve bugün burada bulunan hocalarımızın da orada çok değerli katkıları, değerli sunumları vardı. Yusufeli neye sahiptir diye. O elimizde şimdi bir eser olarak elimizde. Tabii bütün bunları yaparken şunun gayretindeydik, çabamız şuydu. Bir ilçe kalkıyor, yeni bir ilçe kuruluyor. Orada bizim geleneğimiz, örfümüz, adetimiz, geçim kaynaklarımız, yaşam şeklimiz, her şey tamamıyla değişip yeni bilmediğimiz bir coğrafyayı vatan tutacaktık. Buraya geçerken mutlaka akademiyanın bu konudaki bilgisini, bakış açısını meseleye görmek durumundaydık. Bunu başardık elhamdülillah. Tabi bunun üzerine yeni ilçe yukarıda ufak ufak çıkmaya başlayınca da malumunuz iki bin on üç yılı Yusufeli Barajı'nın temel atıldığı yıldı. iki bin on beş yılında ise Geleceğin inşası adına ikinci Yusufeli Sempozyumunu yaptık. Burada da on altı tane özel seçilmiş konu başlığıyla, yani Yusufeli'nde yeni Yusufeli kurulurken bizi bekleyen tehditler neler yine, coğrafyamız nasıl değişecek, baraj buralardan neyi alıp neyi getirecek, efendim yollarımızın çıktığı yeni e, deplas edildiği alanların özellikleri ne, yeni yerleşim coğrafyamızın nasıl bir yere gidiyoruz, orada bitkisel üretimimiz ne olacak, sosyal yaşantımız ne olacak, yine bu anlamda da gelecekte bizi bekleyen tehditlerimizle, fırsatlarımızla onları hocalarımızın e, güzel çalışmalarıyla bir sunumla, bir sempozyumla yapmış olduk ve onu da bir kitap haline getirdik. Tabii belki Yusufeli'ni bugüne kadar takip eden arkadaşlarımız mutlaka vardır ve ben hasreten bu iki sempozyumda, ikinci sempozyumun koordinasyonunu da Fatih Demirel hocamız yapıyordu. O da yine Bursa Uludağ Üniversitesi'nde öğretim görevlisi. Onlara da, o ekibe de hasreten huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bizi e, uzaktan yakından mutlaka Yusufeli'de yeni bir ilçe kuruluyor, bir ilçe kalktı, mutlaka gözlüyorsunuzdur. Yani coğrafyanın, buradaki coğrafyanın değişimiyle, sosyal mekanlarla, yeni inşa edilen alanlarla ve en azından buradaki sempozyum dolayısıyla buna bakma fırsatı bulmuşsunuzdur. Şunu açıkça itiraf edeyim ki eğer Yusufeli'ne bir katkı verdiysek yerel yönetim olarak bu sizin gibi akademisyen kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın Artvin Çoruh Üniversitesi öncelikli olmak üzere onların yapmış olduğu katkılardan devşirdiğimiz fikirleri projeye dönüştürerek bu ilçede uygulatmak oldu. Bu belki bugün böyle kaba bir bakış açısı. İstanbul Boğaz Köprüsü'nün uzunluğu ne biliyor musun? Ne hocam? bin üç yüz metre. Bak İstanbul'a bu memleket bin üç yüz metre ne kadar insan geçtiğini oradan günde o sayıyı biliyor musun? Yusufeli sen kendini ne zannediyorsun ki? Sana yedi yüz metrelik yüz altmış beş metre yüksekliğinde bir viyadüğü kim yapacak? Sizi kandırıyorlar. Buraları madencilere satacaklar, insansızlaştırıyorlar. Size de arkadan bir yol verecekler. Size şehir mehirde koymayacaklar, kurmayacaklar diyordu. O gün akademiyanın bile böyle baktığı, meseleye, probleme böyle baktığı bir yerde benim devletim bir ilçe kurdu.
Ve bu ilçede aşağıda yüzde sekseni, yüzde sekseni şeyken, ev sahibi değilken bugün yüzde doksanı ev sahibi. Yüzde sekseni kiracı, dükkan sahibi derken bugün bu ilçenin yüzde doksanı kendi dükkanında oturuyor. Kendi dükkanda ticaretini yapıyor. Bu bir başarı hikayesidir arkadaşlar. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Tabii günlük bir takım problemlerimiz var. İşte yeşilimiz eksik, sularımızda zaman zaman sıkıntı çekiyoruz. E, yetmiş yıllık ilçeydi Yusufeli. Hasbelkader de ben oranın belediye başkanıydım. O sıkıntıları maalesef orada da vardı. Veya bugün sizin yaşadığınız şehirlerde de muhtemelen zaman zaman sularınız kesiliyor. Şehrin peyzajıyla hiç ilgilenmeyen belediyeler, yeni değer katacak tesisler vesaire hiç böyle bir derdi olmayan alanları da mutlaka kendi yaşadığınız yerlerde görüyorsunuzdur. Evet, bu sıkıntılar atlatılmalı. Yani bu sorunlar var olsun öyle yaşayalım diyen de yok. Allah'ın izniyle o sorunların altından kalkabilecek cesaretimiz de sizlerin sayesinde aklımızda var. Ve bundan sonra da var olacak. Bütün sorunların da Allah'ın izniyle altından kalkacağız. Ama hakikaten Çoruh Havzası'nda Yusufeli Barajı ve çevresindeki iskan projesi bu Yusufeli'nin, bu ülkenin yüz akı projelerinden birisidir. Çünkü ülkenin en büyük iskan projesidir Yusufeli projesi. Tabi bu deprem alanlarını saymazsak. Yani bir milletin kendi topraklarından çıkarılıp yeni bir topraka, toprağa deplase edildiği ve bu kadar zor coğrafyada Türk mühendisliğinin de, siyasetinin de, sosyal bilimcisinin de hakikaten bir sınav verdiği bir projedir. Bundan dolayı ben hasreten de bütün emeği geçenlere, bütün kurumlarımıza, herkese ve özellikle de siz değerli hocalarıma, üniversitelerime de teşekkür ediyorum. Sempozyumumuzun hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz, iyi ki sizin o güzel aydınlık fikirlerinizle bugün bir şeyler devşireceğiz ve bunları sadece bugün salonda olanlar değil, inşallah bir kitaba da dönüştürüp gelecek nesillere aktaracağız diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Bir aklı taşıyamayan, her başkanın da kendine göre bir takım uygulamalar yaptığı ve çok kalıcı işleri yapamadığı, bunda hatta kamuoyunda da çok bu konuda da işte birisi kaldırım yapar, diğeri gelir bozar gibi karikatürize
Sayın Başkanım, değerli hocalarım, kıymetli katılımcılar ve hemşehrilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Benim dedelerim Yusufeli'nden e, Eskişehir'e göç etmişler. İki taraftan da, anne tarafından da baba tarafından da Yusufeliyim. Nasip oldu, gelip gittik e, ve bu özellikle baraj öncesi sonrası yaşadığınız problemleri e, görmek, bunun ötesinde araştırmak imkanı oldu. Ben e, Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunuyum. Daha ziyade siyaset bilimi çalıştım ama e, çalıştığım kurumlar itibariyle de sosyal politika üzerine, e, sosyal yapı araştırmaları üzerine de akademik bir e, kariyerim oldu. Biraz önce değerli başkanımız sempozyum kitaplarını gösterdi. Ben doktora tezimi çalışırken zaman zaman kendi konumdan sıkıldığımda, burada hocalar var, belki onlar da öyle yaptılar. Milli Kütüphane'de, mecliste, hatta arşivde e, farklı konulara da bakıyordum o yorgunluğum geçsin diye. Baktığım konulardan birisi de memleket tarihi, memleket üzerine araştırmalar. Geçmiş zamanlarda buna benzer yapılmış, mesela altmışlı yıllarda bizim Artvin derneklerinin müştereken yaptığı, Artvin nasıl kalkınır, gelişir diye yaptığı çok güzel bir çalışma var. Bu çalışmalar da inşallah bugünküler de dahil bizden sonraki sadece buranın idareci ve siyasetçilerine değil, araştırmacılarına da, memleket tarihini merak eden e, araştırmacılara da, insanlara da yol gösterecek. O yüzden ben özellikle bugün burayı teşrif eden, e, emek sarf edip tebliğ hazırlayan bütün hocalarımıza ayrı ayrı e, teşekkür etmek isterim. Gerçekten bizim ilçemizin büyüklüğünde bir ilçede e, böyle bir sempozyumun yapılmış olması ve bunun üçüncüye ulaşmış olması çok kıymetli. Dediğim gibi ben sosyal yapı araştırmaları yaparken e, vilayetlerin ismini vermeyeceğim. Birkaç vilayette e, çalışmalar sırasında istifade etmek için buna benzer sempozyumlar aradım. Bazı vilayetlerimizde e, bir tane bile örneğini görmedim.
Hatta Yusufeli'ni de emsal vererek e, bunun olmasının o memleket için ne kadar faydalı olacağını anlatmaya e, çalıştım. Vali olan e, bazı sınıf arkadaşlarım var. Onlara da ilk söylediğim şeylerden birisi, eğer il, ilde böyle bir çalışma yoksa böyle bir sempozyum e, yapılmasının iyi bir başlangıç olacağı e, yönünde. Biz değerli başkanımızın e, isteği doğrultusunda Yusufeli Barajı'nın sosyal politika perspektifi, sorunlar, fırsatlar ve beklentiler adıyla bir saha araştırması yaptık. Burada çalıştık. dört beş sene oluyor. Kitabı da var. Arzu edenler önde e, masalar, e, sehpalar üzerinde var. Bunu alabilirler. Bunu mütakiben e, Sosyal Politikalar Kurulu'nda yedi bölgemizde yedi vilayeti esas alan çalışmalar yapacaktık. Karadeniz bölgesinde ben o toplantıda yoktum. Trabzon'u koymuşlar. Ben e, Trabzon'un yeteri kadar sahibi var diye e, onu Artvin'le değiştirdim. Artvin içerisinde de Sosyal Politika Kurulumuz e, bu yedi vilayet çerçevesinde sadece Yusufeli için, ayrıca tek ilçe için bir rapor hazırladı. Onu da e, Cumhurbaşkanımıza takdim ettik. İnşallah önümüzdeki günlerde de yine kurulumuzda Yusufeli temalı bir çalıştay da yapacağız. Bundan sonraki fasılda e, Yusufeli'nin sadece sosyal politikası değil, istihdam, kalkınma için neler yapılabileceğine ilişkin e, bir gayret içinde olacağız. Bizim e, hemşerilerimiz başka yere gitse de Yusufeli'ni düşünmeye devam ediyor. Biz mesela Halil Etyemez var, değerli hemşerimiz, Konya.